Tamam yeter ya.
Hadi.
Nereden giriyor? O ne?
Re mi.
Ha tamamdır. Ver.
İlk sen gir ama.
Ya prodüksiyon hadi bize Bitmeyen Gösteri'ye klip çekeceğiz dedi. Bütün her şey hazırlandı. Karavan falan kiralandı prodüksiyon tarafından. Zaten konu karavanda falan geçiyor. Konsere gidiyoruz falan filan, garip garip şeyler. Böyle yolda da bir tane lavuğu alıp metalci falan yapıyoruz. Zımbırtı zımbırtı gittik <laughs> klip çektik. <laughs> Ya daha doğrusu prodüksiyon çekti.
Ya ben güzel bir şey yapacaksın zannediyorum. Hani sen hani o çekimler yapılıyor bilmem ne yapıyor. Sen tavan arasına girmişsin. O sıcak şeyde oradan çekiyorsun falan diyorum. Herhalde güzel bir şey çıkacak. Hani şeyi gören sizsiniz. Kad- ne kadraj mı diyorlar? Onu gören sizsiniz görüntüyü. Hani görüntüden bakınca anlaşılmıyor mu? Güzel mi olacak, kötü mü olacak? Onu size sormak lazım. Ben gitarımı çalmaya çalışıyorum. Kafa sallıyor, kafa sallıyorum yani.
Olmadı. Ama meğersem asıl planı şeymiş. Bir albüm macerası yedinci bölümü tavan yapmak içinmiş. Ee, ona özel bir klip çekmiş.
Prodüksiyona güvenelim dedik. <laughs> Perişan olduk. Siz de perişan oldunuz. O kadar. Bütün günü uğraştık. Vay be. Çok... Ama onlar deneyim bence yani. Bir daha yapmayalım öyle şeyler. <laughs>
Canım.
Oğlum bu grupta yüzük takan benim. Sen ne zamandan beri mesela?
Bana ne?
Ne zamandan beri yüzük takıyorsun?
İşte iki ay oldu. Ben takıyorum.
<laughs> Yeni başladım.
Ha. Bunun için kurs mu almam gerekiyor?
<laughs> Evet.
Hayır.
Kanka ka-
Ama ihtimalin ne senin?
Ya sakatlanmam.
İyisin hani.
Onda problem yok. Bir daha çekim yapamazsın anlamında söylerim.
Tamam.
Çalıştığımız dükkanın yan tarafında müzik dükkanı vardı. Ve org satıyordu orası. Ve ben e, o kadar çok özeniyordum ki o orglara, hani çalmaya falan. Biriktirip harçlıklarımı, haftalıklarımı e, oradan bir org almıştım kendime. Onunla başladım. Yani müzik şeye, şeyine oradan girdim. Ama ondan sonra o işte değişti. Başka başka enstrümanlar denedim. Lisede zaten orta ortaokulda, lisede herkesin geçtiği bir Helvacıoğlu flüt sistemi var. Flütün tadına herkes baktı zaten birer kere. Kanka beni taklit ederek oturma ya. Biraz daha özgün dur.
Allah aşkına ya. Ha bu mu senin taklitçi?
Deminki gibi oturdu kanka.
Daha demin iyiydin sen.
<laughs> Vay arkadaş ya.
Aynı mahallede bir çocuk daha vardı heavy metal dinleyen. O biraz e, ilgiliydi böyle. Hatta kendi gitar mitar yapıyordu. Bana da bulaştırdı böyle şeyleri. Ondan sonra giderdik mesela işte şeyden tünele falan giderdik böyle. Yaşımız da on beş on altı falan. Tünele falan giderdik böyle. Bakardık gitarların tiplerine. Uzaktan tabii dokunamazdık da. Bakardık gitarların tiplerine. İşte onu hafızamızda kazıdık. Eve gelirdik onu çizerdik. İşte e, gidip o bir sunta alırdık. Suntayla aynı modeli çizerdik. İşte ona bir sap yapmaya çalışırdık falan filan böyle.
Ee, bu çıkardığımız ikinci D V D'de ilk D V D'den farklı olarak ne yapıyorsun?
<laughs> Alttan kaçırdı kaçırdı.
<laughs> Manyak mısın?
<laughs> Fıskırdı.
Bir dakika oğlum ya.
Ya neyse siz ona bakmayın şimdi. İkinci...
<laughs>
O yaptık ya suntadan gitarı. Suntadan gitarı biz tabii ölçüyü tam alamadığımız için bir buçuk metre yapmışız şeyi. <laughs> Tel aralığını. Gittik bir dükkana, dedik işte tel lazım. Gitara tel takacağız. Gitar tamam ya. Ondan sonra işte ölçüyoruz ölçüyoruz işte doksan santim, yüz santim en fazla en uzunu falan filan. Ya diyor nasıl bir gitar diyor adam bu yani bu kadar uzun olamaz <laughs> teller. Vallahi işte biz yaptık öyle oldu. Bulamadıydık mesela bisikletin fren tellerini söktük. Eski bisikletin fren tellerini söktük ve onları taktık. Hepsi aynı. <laughs> Sadece ritim atıyoruz. Dın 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 dın. Düşünsene mesela. Ta oralardan buralara. Çok güzel bir şey aslında. Ya
Kanka iyi yapıştır. Yatay yerler yanıyor çabucak. Hala yanıyor.
Şimdi pamuk yapmaya başladı çünkü.
Ha?
İkinci D V D'de birinci D V D'de yaptığımız gibi gene ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Oğlum sessizlik olunca bana öyle oluyor ya.
<laughs>
Bir de
Alın bunu, alın bunu, alın
Sessizlik değil ki oğlum,
oğlum bir de
bunu.
konuşmaya başladım.
Bak.
sen konuşunca böyle oluyor.
Senesinde evet doksan yedi senesinde e, babamın vefatından sonra böyle tam ergenlik dönemlerinde böyle bir psikoloji bozulmasıyla bende bir şey yarattı böyle. E işte psikologların gelmesi, sonra işte benimle ilgilenmeler, bana resim çizdirmeler, nasıl bir işte psikolojimde olduğum için. Sonra e, psikoloğum, ismini hatırlamıyorum şu anda, gitar çalıyordu. Beni hep böyle seansının sonunda gitar çalardı bana. Ben de çok heveslendim. Çok hoşuma gitti. Ve sonra E, annemin de desteğiyle diyelim git bir gitar alındı bana ve Kartal'da bir kursta evet gitar çalmaya başladım, öğrenmeye başladım.
Lunas'ta da böyle olmuştu bunu. on beş dakika şey fotoğraf çekemedik.
Oğlum foto oğlum ama ya.
Bütün, bütün fotoğraflar şebek gibi. <laughs>
Beyazıt'ta bir kuyumcunun şeyinde e, gece vardiyasında lazer kullanıyordum. O zamanların son teknolojisiydi. Böyle altınların üzerinde falan şey çiziliyordu. Lazerle. Bilmem kaç milyon ışık aynı anda çarpıyor falan. Çizgi çiziyor falan. Meryem Ana zımbırtılar zımbırtılar yapıyorduk. Hep dinle alakalı.
İyi öğrendim. Lahmacun yapmayı öğrendim. Çok iyi hatırlıyorum. Lahmacun yapmayı öğrendim ve e, Bodrum'a usta olarak beni götürdüler. Lahmacuncu ustası olarak. Şaka.
Çok kitap okudum zamanında. Neler okudum mesela? Yani ilk başladığımda koca bir kütüphanemiz vardı. Jack London'dan başladım işte. Beyaz Diş'ten. Yani ilk hatırladığım kitaplar onlar.
Oh yeah.
Aman Allah'ım.
Ee, annem ve abim, abimin başarısızlığı yüzünden e, benim müzikle iç içe olmamı hiç istemiyorlardı. Ben şu an okuyorum. Açıktan okuyorum. Fakat şey, e, mobilya dekorasyonu bırakmıştım. Onu da istemeden gitmiştim. Yani bilgisayarı da kazanıyordum aynı zamanda. Annem sen bilgisayarla çok aşırı neşirsin falan filan deyip öncülük edip beni mobilya dekorasyona göndermişti. Git biraz odunla ilgilen falan filan diye. Tabutçu oldum yani bildiğin. Orayı bıraktım. Hadi hadi. Başla.
Derinden mi?
Lanetli abi, lanetli. D V D lanetli.
Tamam kapa. Yeterince çektik ya. Albüm macerası çıktı.
Çok ağırmış.
Lise bittikten sonra böyle bir grup kurduk. yedi kişilik bir gruptu. Böyle şey daha çok senfonik metal yapıyorduk. İşte kemanıydı, klavyesiydi. Sonra e, biz böyle tabii böyle delikanlı çocuklarız o zamanlar böyle. Vokalin gay çıkmasıyla grup dağıldı.
Bana baksana hiç gülmeden.
<laughs> Allah aşkına oğlum bu mümkün mü lan?
Yok yok vallahi ben de bilmiyorum. Sor orada birilerine ya.
Düşünsene. Sen ve ben.
Pendik minibüsleri nereden dönüyordu? <laughs> Söylerler.
Sonra bir black metal grubu kurduk. Ve bu grup da dağıldı tabii ki. Bu grup neden dağıldı? E, dört tane kayıt yapıp abi beş sene o kayıtları sürdürdük. Yani hiçbir işlev, faaliyet yok. Yani mesela bir şey oluyordu, bir soundcheck alalım diyorduk. Arkadaş diyordu ki iki altın var, nasıl idare edeceğim falan filan, sen soundcheck'i al diyordu böyle. O sırada sahnede kendimi sadece isyan ederken gördüm. Elim havada böyle, kimse yok ama arkamda.
Bayağı suratıma şey yaptın ya.
Ne yaptım?
Ya bayağı kaldı orada şu an.
Dur parmak izim.
Bitmez bu iş bugün, söyleyeyim ben size.
Yani e, şu andaki seksen Kalibre'den gerçekten çok memnunum. E, bugüne kadar çalıştığım en iyi müzisyenler diyebilirim. Sadece enstrüman çalmak değil müzik yapmak. Bambaşka şeyler de var. Yani bir müzisyeni müzisyen yapan, işte onun disiplini, çalışma şekli, işte buna ayırdığı zaman kafasındaki düşüncelerden tut, işte e, saat kaçta ne yaptığı, bunlar çok önemli.
Hidayet e, yani dürüst bir adam. E, karakteri oturmuş.
Ha, ya o tamamen <laughs> gerizekalılık yani. Ne yapalım ne yapalım falan filan diye canımız sıkılıyordu herhalde. Herhalde elleri <laughs> hey diye açıp yardırmaya başladık.
Dediğim gibi bıraksak adamı e, bir haftada bir albüm riff'i yazar yani. Ve bunun için çok hevesi olması çok önemli.
Sadece müziğimi iletmeye çalışıyorum insanlara. Benim başka hiçbir şeyle işim yok. Yani e, onlara bir şey, bir dayatmada bulunmak istemiyorum. Bu benim görevim değil.